Amerikan Psikoloji Derneği 2017 yılında stresle ilgili bir çalışma yayınladı. Bu çalışmaya göre sık sık elektronik postalarına bakan, yazılı mesajlara veya sosyal medyaya bakan insanların daha fazla stres yaşadıklarını tespit ettiler. Hatta bu araştırmaya katılanların %42'si bu sosyal medyaya, oradaki kültürel durumlar, insanların anlattıkları, işte söyledikleri şeylerden dolayı strese girdikleri tespit edildi. Bu bize şunu gösteriyor: Zaten işimiz başımızdan aşkın, zaten yeterli düzeyde stresliyiz. Bir de sosyal medyaya bakarak ekstradan strese girmeye başlıyoruz. Aslında akıllı bir insanın yapabileceği bir şey değil ama maalesef son dönemlerde böyle bir girdabın içerisine girmeye başladık. Ve bu alanda çalışan uzmanların söylediğine göre insanların büyük bir kısmı bu teknolojiden ayrı yaşayamayacakları şeklinde de bir kaygı oluşmaya başladı. Ve böylece iş daha da kötü, daha da zor bir hale gelmeye başladı. Oysa bunun çözümünde dijital bir detoks çok önemli. Ve bu konuda çalışma yapan Harvard Üniversitesi 4 tane çözüm önerisi bize sunuyor. Birincisi, dijital detoks yapın. Siz bunu yaparsanız konsantre olma beceriniz daha da artacak, stresten daha da uzaklaşmış olacaksınız ve bu da hayat kalitenizi daha da arttıracak. Bunun için yatmadan önce çok erken saatten telefon, bütün sosyal medyayı kapatıp biraz rahatlama. İkincisi, günün içerisinde belli saatlerde hiçbir şekilde uyarana maruz kalmadan ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum, şu anda yaptıklarım beni nereye götürüyor, bunları düşünmek. İkincisi, kaliteli bir uyku. Özellikle yetişkinler için 6 ile 8 saat arasında bir uykuya ihtiyaç var. Özel durumlarda özel bireyler için bu saat farklı olabilir ama genel anlamda 6 ile 8 saat güzel ve kaliteli bir uyku, karanlık bir odada bunun uyunması vücudun kendini toparlaması için önemli bir faktör. Üçüncüsü, mindfulness egzersizi yapmak ve burada kendi bedenine dönmek, nefes almak, bedenini dinlemek, stresi dinlemek, kaygı ve endişelerine odaklanma ile ilgili bir şey ve bunu yaptığımızda daha da konsantre olabiliyoruz. Özellikle mindfulness egzersizleri yapıldığında ön lobdaki dikkat ve konsantre ile ilgili hücreler daha aktifleşiyor ve kontrolü ele geçirmeye başlıyor. Duygularımızı yönetmemiz daha kolay oluyor. Son olarak odağımızı başkalarına yöneltmek, sadece kendimiz değil, sadece sosyal medya değil, sadece işimiz değil, çevremizdeki insanların ne yaptıkları, neye ihtiyaç duydukları, onlar için ne yapabileceklerimizi düşünmemiz ve özellikle harekete geçmemiz, onlarla kontak kurmamız, bizim kendimizi daha hissetmemiz ve bunun sonucunda daha relax, daha odaklanmış ve hayatta daha doyum sağlamış birisi olmamız anlamına geliyor ve bu da çok önemli bir faktör.